Olmazsa olmaz bir de Dubai çorbası içeceğim. Hep soruyorsunuz fiyat nedir, kurallar nedir? Hepsini gün yüzüne çıkartıyorum. Meksika tavuk yiyeceğim, güveç tava yiyeceğim, ciğer sote yiyeceğim, kızarmış tavuk yiyeceğim, tas kebabı yiyeceğim. Dubai çorbası değil, ıspanak çorbası.
Dubai çorbası istiyorsun.
Favorimdir, tek geçerim. Ben bu kadarını alabildim. Sen istediğin gibi hepsinden alabilirsin. Her şey sınırsız. Sadece 390 TL. Fazlasını almayın. Bitiremediğiniz her tabak için 50 TL cezanız var. 0-7 yaş ücretsiz. 7-12 yaş 200 TL. İçeceklerde bir tane hakkınız var. Tatlı, yemek, her şey. Aklınıza ne geliyorsa. Sınırsız. Öncekinde hepsini bitiremedim. Tabak başına 50 lira ceza yedim. Bu sefer affetmeyeceğim. Burayı bitireceğim. Çıtır kabak da gelmiş. Kabelya'ya buradan selam olsun. Dubai çorbası zannettim ben bunu. Meğersem ıspanak çorbasıymış. Favorilerimden bir tanesidir. Geldiğinizde mutlaka deneyin. Yemek biterse üzülmeyin. Çeşitlerimiz bitebilir. Geç kalmayın. Bu lezzeti herkes yiyecek.